Benim için çok özel bir çalışmayı sizinle paylaşmak istiyorum. Hıdırellez benim için çok özeldir. Üniversite sınavına hazırlandığım dönem kazanıp da gidemediğimde Hıdırellez'i yaptığım gün istediğim bölüme gidebildim ve istediğim şehirde. Onun için Hıdırellez'te yapacağımız çalışmada net olmamız ve o bilgiyi gerçekten gözümüzün önünde canlandırmamız çok büyük anlam taşır. Ve bizler eğer gerçekten bir şeye güçlü bir şekilde niyet ettiğimiz zaman bugün de çok özel bir açılım ve bunu çok eskilerden beri bilirler. Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam'ın birleştiği ve o ışık varlıkların güçlü titreşimleriyle harika dönüşümler olur. Ve biz şu anda 05.05.2025 portalının içindeyiz. Bu ne demek oluyor? Büyük bir portal açılıyor. Ve burada bizim ifade ettiğimiz ne varsa o alanın büyüdüğü, büyümek istiyorsak işimizde hangi konuda olursa olsun bunun daha da gelişebileceği, çok hızlı bir şekilde gelişebileceği bir döneme giriyoruz. Bu güçlü dönemde özellikle 21-23'te tam kapıların açıldığı bir dönem. Astroloji de bunu bu şekilde anlatıyor. Ve bizler eğer niyetimizi zihnimizde tam olarak oturtup çizdiğimiz anda yazı yazabiliriz ama çizmenin çok eski dönemlerde, çok eski kayıtlarda, okuduğum makalelerde, mitlerde hepsinde çizilme şeklinde yapıldığı için bir ritüelinde belli bir özellikleri vardır ve özelliklerinden yapmak gerekir. O yüzden özellikle çizelim. Çizdiğimiz her şeyin çok güzel olacağını ve bize dönüşebileceğini anlatıyorum. İlla bir ressam olmamıza gerek yok, çok iyi çizmemize gerek yok. Ev mi istiyoruz? Hemen müstakil mi, apartman mı, bunu kendiniz tayin edeceksiniz. Böyle güzel çatısı olan bir ev çizelim. Ve bu evimizi böyle güzel kapısı, pencereleri, sonra havuz mu istiyoruz? Havuzumuzu çizelim. Ve etrafında ağaçlar mı istiyoruz? Ağaçlarımızı çizelim. Hangi bölgede olmasını istiyoruz? Ona ait bir özellik oraya çizelim. Ve burada güneşi çizdiğimiz anda sağ tarafa bize özellikle güneşin o güçlü enerjisini alacağız. Ve güneş zaten sistemde de, kadim bilgelikte de bilinen en büyük Tasvirdir. Biz güneşten alırız enerji ve bize babayı temsil eder. Böyle kendimizce çizelim. Dediğim gibi kesinlikle ressam olmamıza gerek yok. O bilir. Ve ben özellikle böyle 3 katlı bir ev çizmiştim. 3. katı benim olsun diye niyet etmiştim. <laughs> Ama gerçekten 3 katlı bir evim oldu. O yüzden ne çizdiğiniz ve nasıl çizdiğinizin önemi var burada. Çizdiğiniz şekil sizin hayatınıza gelecek. Ve oradaki huzuru temsil etmek için biraz önce anlattığım gibi ağaç ve güneşler olsun. Güneş olsun. Ve bir kırmızı kurdalemiz ve gül ağacımız. Evimizde gül ağacı yoksa saksıda da gül olabilir ve gülümüzle birlikte onu 21-23'te yaprağına çok güzel bir şekilde kırmızı bir iple, çünkü ritüelde kırmızı ip de var. Bunlar çok önemli. Buraya bağladığımız anda biz bir tohum ekip hayatımızda geri dönüşler bekliyoruz. Pek çok kişi bu çalışmayı yaptı ve çok şeylere sahip oldu, istedikleri oldu. Sizin de istediklerinizin olması için bu söylediğim şekle dikkat ederseniz çok rahatlıkla olur. Çünkü ritüellerin böyle bir anlamı var. Bizler gözümüzün önünde canlandırdığımızı, düşüncelerimizi hayatımıza çeken varlıklar olduğumuz için, ruh varlıkları olduğumuz için bugünler bizim için değerli ve en güzel dilekler evinizin olsun ve kalbinizdeki hayatınıza dönsün.